세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kıyaslama durum eklerinin artık son videosuna geldik. Bundan sonra bir de etkinlik videomuz olur. Tamamen bütün ekleri tekrar ederiz ve etkinliklere daha çok pekiştiririz. Ama konu anlatımı bakımından son videodayız. Bu dersimize kadar to'yu görmüştük. Kıyaslama ekiyle daha fazla, daha çok anlamlarına geliyordu. Poda nokta noktaya göre daha çok, işte nokta noktaya göre daha az diyebilmek için kullandığımız bir ekti. Anlamı pekiştirmek için kullanılıyordu. Tol eki ise daha az demekti. Hep bir şeyleri kıyaslıyorduk ve birbirinden daha azdı, daha çoktu. Şimdi bu derste en çok demeyi öğreneceğiz. Yani en kelimesini öğreneceğiz aslında, en çok demeyeyim de. 가장 ve 제일 eklerini öğreneceğiz. Bir de dersin sonunda 만큼 ekini öğreneceğiz. İlk olarak 제일 ve 가장. 제일 ve 가장 ikisi de Türkçedeki en kelimesinin karşılığı. Biz Türkçede en güzel, en yakışıklı, en tatlı, en acı şeklinde kullandığımız bu sıfatlardan önce kullandığımız en kelimesinin karşılığı Korece'de 제일 ya da 가장 ekidir. Özellik bakımından birbirlerinin aynısı arkadaşlar bu iki kelimede. Sadece 제일 daha çok günlük hayatta, konuşma dilinde daha çok kullanılıyor ve samimi formlarda kullanılıyor. 가장 ise daha çok yazı dilinde tercih ediliyor ve resmi formlarda kullanılıyor. Ama bu özellik demek değildir ki ben 제일 kullandığım bir cümlede 제일 yerine 가장 kullanmayacağım anlamına gelmiyor. İkisini de birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Yani samimi formdaki bir cümlede de 가장 kullanabilirsiniz ya da resmi formdaki bir cümlede de 제일 kullanabilirsiniz. Bu biraz da hangi kelimeye daha sıcak baktığınıza ya da hangi kelimeyi daha çok sevdiğinize göre de değişebilir. Mesela ben daha çok 제일 kelimesini severim. 제일 demek daha çok hoşuma gidiyor Korece'de. Ama bilmeniz gereken şey 가장 kullandığınızda cümlenin anlamında bir saygı seviyesi artar arkadaşlar. Sadece hani bu şekilde bilseniz yeter. Kural olarak bilmeniz gerekirse de 제일 konuşma dilinde ve samimi formlarda daha çok kullanılıyor. 가장 da yazı dilinde ve resmi formlarda daha çok kullanılıyor. Benim en sevdiğim yemek ramendir cümlesini kurmak istiyorum. Benim kelimesinin yerine Korece'de hangi kelimeleri kullanabilirim? 내가 diyebilirim. Daha samimi bir kullanım. 제가 diyebilirim. Daha resmi bir kullanım. Hem 내가 hem 제가 Korece'de benim demek. En yerine hangi kelimeleri kullanabilirim? 제일 diyebilirim. 가장 diyebilirim. Sevdiğim kısmına gelecek olursak sevmek, hoşlanmak anlamına gelen 좋아하다 fiilini kullanıyoruz. 좋아하다 da da ekini atıp yerine nın getirmişiz. Buradaki nın Özne eki falan değil arkadaşlar. Buradakinin sıfat eki. Yani 좋아하다 fiilini 좋아하는 şeklinde nın getirerek sıfatlaştırmış oluyoruz. Ve sevmek yerine sevdiğim anlamına geliyor. 제일 좋아하는 dediğimde en sevdiğim, 가장 좋아하는 dediğimde en sevdiğim şeklinde kullanmış oluyorum. Yemek 음식 kelimesi sonuna özne eki getirmişiz. 음식은 şeklinde, 음식은 şeklinde kullanmışız. Ramen, ramyeon, ramyeon 이에요 şeklinde de cümleyi bitirebiliriz. Ramyeon 입니다 şeklinde de cümleyi bitirebiliriz. Birden fazla şekilde en sevdiğim yemek ramendir cümlesini kurabilirim. 내가 제일 좋아하는 음식은 라면이에요 diyebilirim. Ya da 내가 yerine 제가 getirip 제가 제일 좋아하는 음식은 라면이에요 diyebilirim. Ya da sondaki 이에요'yu değiştirip 입니다, 라면입니다 şeklinde bitirebilirim. Ya da 제가 가장 좋아하는 음식은 라면입니다 diyebilirim. 제가 yerine 내가 kullanıp 내가 가장 좋아하는 음식은 라면입니다, 라면이에요 şeklinde bitirebiliriz. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey 제일 de kullanabilirsiniz, 가장 da kullanabilirsiniz. Yani sizin keyfinize ve kullandığınız ortamdaki, bağlamdaki seviyeye göre değişebilir. Mesela en sevdiğim dizi Mentalist'tir cümlesini kurmak istiyorum. Mentalist burada The Mentalist dizisini kastediyor. Buradaki en kelimesinin karşısında 제일 de kullanabilirim, 가장 da kullanabilirim. Sevdiğim derken öğrendik az önce 좋아하는 şeklinde kullanıyorum. Yani cümlenin girişi 제일 좋아하는 ya da 가장 좋아하는 şeklinde olabilir. Dizi 드라마 kelimesi mentalist de mentalistı şeklinde çevriliyor. Sonu da cümlenin 이에요 ya da 입니다 şeklinde bitebilir. Yani toparlayacak olursak ben en sevdiğim dizi Mentalist'tir cümlesini Korece'ye çevirirken 제가 제일 좋아하는 드라마는 멘탈리스트예요 şeklinde çevirebilirim. Ya da 내가 가장 좋아하는 드라마는 멘탈리스트예요 diye de çevirebilirim ya da 입니다 şeklinde çevirebilirim. 가장'dan önce 제가 da getirebilirim. 제일'den önce 내가 da getirebilirim. En çok gitmek istediğin ülke neresidir diye sormak istiyoruz mesela. Burada gitmek istediğin yerine biraz değinelim. Nokta nokta yapmayı istemek, nokta noktayı istemek gibi bir kalıp var Korece'de. Bunun için go 싶다 kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bir fiildeki da ekini atıp yerine go 싶다 getirdiğinizde o fiili yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. Mesela 먹다 yemek fiilinden da'yı atıp yerine go 싶다 getirirsem 먹고 싶다 yemek istiyorum demiş oluyoruz. Ya da buradaki gibi gitmek istiyorum demek için 가다'dan da'yı atıyorum yerine go 싶다 getiriyorum. 가고 싶다 gitmek istiyorum ya da 사랑하고 싶다 sevmek istiyorum gibi şekillerde kullanabilirsiniz. Bunun zaten notları Instagram'da var. Birkaç kere paylaşmıştım hem videosunu hem de gönderi şeklinde.
Biliniyordu. Bilmeyenler için küçük bir not olarak kullanmış olalım burada. Yani gitmek istediğim demek için 가고 싶다 kullanıyoruz. Cümleye göre de çekimleyeceğiz o sondaki da'yı. Ülke kelimesinin Korecesi nara arkadaşlar. Neresi derken de 어디예요 şeklinde sorabiliriz. O zaman bu soruyu 제일le yapacağım ben mesela. 제일 가고 싶은 나라는 어디예요 şeklinde sorabilirim. En çok gitmek istediğin ülke neresi? 제일 가고 싶은 나라는 어디예요? Şimdi benim en çok gitmek istediğim ülke Norveç olduğu için ben onun üzerinden ilerleyeceğim cevaplarda. Siz kendinize göre cevapları değiştirebilirsiniz tabii ki. Bu bir önceki örneğimiz için de geçerli. Yani en sevdiğim dizi benim Mentalist'tir ama sizinki farklı bir şeydir mesela. Bunu bir kalıp olarak düşünebilirsiniz. 제가 제일 좋아하는 드라마 ya da 제가 제일 좋아하는 영화 film demek. 제가 제일 좋아하는 음식 yemek demek. 제가 제일 좋아하는 노래 şarkı demek. En sevdiğim şarkı, en sevdiğim film, en sevdiğim dizi, en sevdiğim grup şeklinde bunlar kalıp olarak kullanılabilir. Yani dizi kelimesinin, buradaki drama kelimesinin yerine farklı kelimeler getirerek en sevdiğiniz şeyi belirtebilirsiniz. Ya da Mentalist dizisinin isminin yerine kendi sevdiğiniz dizinin adını getirerek cümleyi çevirebilirsiniz. Şimdi nerede kalmıştık? 제일 가고 싶은 나라는 어디예요 sorusuna cevap verecektik. Benim en çok gitmek istediğim ülke Norveç. Yani bu soruya iki şekilde cevap verebilirim. Ya kısa cevap vermek istiyorsam 노르웨이예요 diyebilirim. Ya da uzun cevap vermek istiyorsam 제일 가고 싶은 나라는 노르웨이예요 şeklinde cümleyi tamamlayabilirim. 제일'den önce cümlenin başına 제가 da getirebilirsiniz. Mesela 내가 da getirebilirsiniz. Benim demiş olursunuz. Şu haliyle, ekranda gördüğünüz haliyle en çok gitmek istediğim ülke Norveç'tir demiş oluyoruz. Ya da mesela en sevdiğin mevsim hangisidir diye soracak olursak ya da sorulursa 가장 좋아하는 계절이 뭐예요? En sevdiğin mevsim hangisi? Burada 제일 좋아하는 계절이 뭐예요 şeklinde de sorabilirsiniz. Cevap verirken yine kısa cevap vereceksek mesela benim en sevdiğim mevsim kıştı. Ben ona göre cevapladım. 겨울이에요 şeklinde kısa cevap verebilirsiniz. Ya da uzun cevap vermek istiyorsanız 가장 좋아하는 계절은 겨울이에요 şeklinde ya da 제일 좋아하는 계절은 겨울이에요 da diyebilirsiniz. En yüksek dağa tırmanmak istiyorum. Bakın tırmanmak istiyorum. Az önce de gitmek istiyorduk. Şimdi tırmanmak istiyoruz. Tırmanmak fiili 오르다 fiili. 오르다. Da'yı atıp yerine 고 싶다 getirirsem 오르고 싶다 tırmanmak istiyorum demiş oluruz. Dağ kelimesi Korece'de san arkadaşlar. S-A-N san şeklinde.
Yüksekte 높다. 높다'da da'yı atıp yerine ın getirirsek sıfatlaştırmış oluyoruz. 높은 yapmış oluyoruz. Bu sıfatlaştırma eklerini öğrenmiş olmanız gerekiyor temel seviyede. İlk birinci dil bilgisi kuralları oynatma listesinde sıfat yapmayı öğrenmiştik çünkü. Yani basit bir şekilde öğrenmiştik. In ve n eklerini görmüştük. Mesela 높다 yüksek olmak demek. Da'yı atıp yerine ın getiririm. Çünkü P harfiyle bitiyor. Sessiz bir harfle bitiyor. 높은 oluyor. Yüksek anlamında sıfat olarak kullanılmış oluyor. En yerine de 제일 ya da 가장 getiriyoruz. 제일 높은 ya da 가장 높은 şeklinde kullanabiliyoruz. Burada 가장 tercih etmişiz mesela. 가장 높은 산에 오르고 싶어요 dediğimde en yüksek dağa tırmanmak istiyorum demiş oluyorum. Ya da 제일 높은 산에 오르고 싶어요 da diyebilirim. İşte biri size durduk yere en yüksek dağa tırmanmak istiyorum dedi. Siz de bir anda en yüksek dağın adını hatırlayamadınız. Hangi dağ en yüksek dağdı dünyadaki hatırlayamadınız mesela. Bunu nasıl sorarsınız karşınızdaki kişiye? Yani dünyadaki en yüksek dağın adı nedir diye nasıl sorabilirsiniz sizce? Durdurup bir yazmaya çalışın bakalım. Çünkü öğrenmediğimiz bir şey yok galiba içinde. Sadece dağın adı derken oradaki iyelik ekini görmedik. Onun dışındaki her şeyi biliyor olmanız gerekiyor şu anda. Dünya sesang demek. En yüksek az önce öğrendik. Dağ kelimesini de az önce öğrendik. Adı derken irim kullanıyoruz. Nedir de 뭐예요 şeklinde sorabilirsiniz. Sormaya çalışın bakalım. Sorabilecek misiniz? Dünyadaki en yüksek dağın adı nedir? Eğer yazdıysanız, oluşturduysanız cümlenizi devam edelim. Şimdi dünyadaki derken sesang dünya demek. Eso da d da bulunma ekiydi hatırlayın. Sesang eso dünyada. 가장 en demek. Buraya 제일 de koyabilirsiniz. 높은 yüksek demek. 가장 높은 en yüksek demek. 산 dağ demek. Buradaki e, i, i şeklinde ya da i şeklinde yazılan harf iyelik eki olduğu için e olarak okunuyor. San e şeklinde söylüyoruz. 이름 ad demek. 산의 이름 dağın adı demiş oluyoruz. 산의 이름 dağın adı. ın da özne eki, 산의 이름은 뭐예요 nedir diye sormuş olduk. Dünyadaki en yüksek dağın adı nedir? 세상에서 가장 높은 산의 이름은 뭐예요? Peki cevap vermeye çalışalım. Eğer kısa cevap vereceksek Everest'yeyo diyebilirsiniz mesela. Ama uzun cevap vermek istiyorsak 세상에서 가장 높은 산의 이름은 에베레스트이에요 şeklinde söyleyebiliyoruz. Dünyadaki en yüksek dağın adı Everest'tir demiş oluyoruz.
Evet, 제일 ve 가장 ekleri bu şekilde arkadaşlar. İkisi de en anlamına geliyor. İkisi de kıyaslama yapılırken en üst seviyeyi belirtmek için kullanılıyorlar. İkisinin arasındaki fark 제일 günlük konuşmada daha çok kullanılıyor. Samimi formlarda daha çok tercih ediliyor. 가장 ise yazı dilinde ve resmi formlarda daha çok tercih ediliyor. Ama siz ikisini de birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Daha fazla örnek vermeyeyim çünkü etkinlik yapacağımız videoda zaten bol bol örnek göreceğiz. O yüzden şimdilik konuyu anlama açısından bence bu kadar örnek yeterli. Daha farklı örnekler de yazabilirdik ama burada aslında hem konuyu öğrenelim istedim hem de bazı kalıp cümleleri öğrenelim istedim. Çünkü biriyle tanışma esnasında bu tür cümleler çok kurtarıcı olabiliyor. Yani en sevdiğin dizi, en sevdiğin mevsim, en sevdiğin şarkı gibi bu tarz cümleler kalıp cümleler arkadaşlar. Bu kalıp cümleleri çevire çevire sohbetinizi uzatabiliyorsunuz aslında. Gelelim 만큼 ekine. 만큼 kadar demek arkadaşlar ya da gibi demek. Kıyaslama eklerinde kadar dediğinizde kıyaslanan iki şeyi şimdiye kadar düşünün. Kıyasladığımız iki şey arasında hep bir üstünlük ve alçaklık ya da altlık seviyesi vardı. Yani bir şey diğerinden ya daha fazlaydı ya daha çoktu ya daha azdı gibi düşünebilirsiniz. Ama burada mankıma geldiğimizde artık kıyaslanan iki şeyin özellikleri neredeyse birbirinin aynısı gibi. Yani örnek cümleyle daha iyi anlayacaksınız. Mesela iki fotoğrafa bakın. İlk fotoğraftaki insan da mutlu, ikinci fotoğraftaki insan da mutlu. Biri diğerinden daha mutlu değil mesela. İkisi de birbiri kadar mutlu. İki kişiyi de mutlulukları açısından karşılaştırıyoruz aslında ve burada biri diğerinden daha az ya da daha çok mutlu değil arkadaşlar. İkisi de birbiri kadar mutlu. Yani mutluluk seviyeleri hemen hemen birbirine yakın. Cümlemiz neymiş? Ben de senin kadar mutluyum diyeceğiz mesela. Hani ben de mutluyum, sen de mutlusun. Ne ben senden daha çok mutluyum ne de sen benden daha az mutlusun. İkimizin de mutlulukları birbirine eşit neredeyse. Ben Korece'de na demekti. Ben de derken to ekini kullanıyorduk. Nado dediğimizde ya da dado dediğimizde ben de demiş oluyorduk. Senin kadar demek için sen ne demekti? No demekti. Kadar kelimesini şimdi öğrendik. 만큼 demekti. Burada dikkat etmemiz gereken şey biz Türkçe'de senin kadar derken ikisini ayrı yazarız arkadaşlar. Ama Korece'de 만큼 kelimeye bitişik şekilde yazılıyor kadar anlamına geldiğinde. Yani bir kıyaslama yaparken kadar kullanacağımız, 만큼 kullanacağımız cümlelerde mankımı kelimeye bitişik şekilde yazıyoruz. No 만큼 senin kadar demiş oluyoruz. Mutluyum da 행복해요 şeklinde cümleyi tamamlıyoruz. 나도 너만큼 행복해요. Ben de senin kadar mutluyum. Ya da bugün yapacak dağ kadar işim var. Yani dağlar kadar işim var. Burada lar eklersem çevirirken belki hani dağlar deme ihtiyacı duyarsınız diye dağ şeklinde yazdım.
Bugün yapacak dağ kadar işim var cümlesi mesela. Yani bugün yapacak olduğum işlerin büyüklüğü bir dağın büyüklüğü kadarmış. Yani ikisinin de büyüklüğü birbirine eşitmiş. Tamam, burada bir abartma var, burada bir mübalağa söz konusu ama burada kıyaslama da yapılıyor. Yani yapacak olduğum işlerin büyüklüğüyle dağın büyüklüğü arasında benzerlik olduğunu söylemek istiyoruz aslında. 오늘 할 일이 산만큼 많아요. 할 하다 yapmak fiilinden da'yı atıp r'yi getiriyoruz. Yapacak anlamına geliyor. İl iş demek. İri hani özne eki kullanılmış hali. San da demek öğrenmiştik. San만큼 dağ kadar demiş oluyoruz. Manayo da çok demek arkadaşlar. O zaman 오늘 할 일이 산만큼 많아요 dediğimizde bugün yapacak işim dağ kadar çok demiş oluyoruz aslında. Bugün yapacak işim dağ kadar çok. 오늘 할 일이 산만큼 많아요. Ya da Pusan Seul kadar kalabalık değil. Yani her zaman bu cümleler olumlu olacak diye bir şey yok. Kalabalıkları bakımından Seul ve Pusan'ı karşılaştırıyorum. Ve Pusan'ın Seul kadar kalabalık olmadığını düşünüyorum. Yani kalabalıkları bakımından birbirine eşit değillermiş mesela. Bunu söylerken de yine 만큼 kullanıyoruz. Pusan'ın Seul만큼 복잡하지 않아요. Pusan, Pusan demek. Seul만큼 Seul kadar demiş oluyoruz. 복잡하지 않아요. Kalabalık değildir demiş oluyoruz. Pusan Seul kadar kalabalık değildir. Kıyaslama ekleri bu şekildeydi arkadaşlar. To daha fazla, daha çok anlamına geliyordu. O da nokta noktaya göre gibi bir anlam katıp cümleyi pekiştirmemizi yarıyordu. Tol daha az demekti. 제일 ve 가장 en demekti. Kıyaslamada en yüksek mertebeyi gösteriyordu. En yüksek olanı gösteriyordu. 만큼 da kadar demekti. Kıyaslama ekleri bu şekilde. Dediğim gibi siz burada küçük bir tekrarınızı yapın. Ben de etkinlik videosunda yine tekrar için bunları kısa kısa anlatırım. Sonra da örnek cümlelerle konuyu iyice pekiştirmeye çalışırız. O zaman şimdilik dersimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.